E, Lorner Gayrimenkul'ü iki bin on dört yılında açtım. E, o günden bugüne de ne adresimiz ne telefonumuz hiçbir şekilde değişmeden bugüne geldik. E, açarken küçük bir kurumduk kendi çapımızda ama hedeflerimiz büyüktü, satışlarımız büyük oldu. E, halen devam etmekteyiz.
Evet, portföyünüz genellikle yurt dışı, hatta çoğunlukla yurt dışı. Peki müşterilerinizin taleplerini her doğrultuda karşılayan bir kurum olarak nasıl bir özveri çalışma uygulaması yapıyorsunuz?
E, müşteri potansiyelimizin yüzde sekseni yurt dışında, Danimarka ağırlıklı olmakla beraber İsveç, e, Almanya, ara ara Avusturya, Hollanda şeklinde de değişmektedir. E, müşterilerimizin talebi şöyle, e, kendileri bizi aradığında yatırımlarını bize bıraktıkları takdirde, e, tamamen biz yönlendiriyoruz.
Evet.
Satacağımız yeri, bütçe aralığını ve nerenin prim yapabileceğini az çok biz tahmin edebiliyoruz. E, bunun için müşterilerimiz bize güvenleri sonsuz. E, bu konuda onlara gerçekten minnettarım. E, onların da yüzünü kara çıkarmadık. E, satışlarımız da bu yıl yıl belli oldu. Bugün artık Lorner Gayrimenkul sattığı bütün yerlerin meyvesini almaya başladı. Tam sekiz yıldır bu piyasadayız. E, şu anda çok güzel kazançlar elde ettirdik müşterilerimize. Bu şekilde de devam etmek istiyoruz.
Evet. Lorner Gayrimenkul ve Yatırım Danışmanlığı olarak isminizin, ünvanınızın açılımını sormak istiyorum özellikle.
E, bu gerçekten bir merak konusu. Her gelen müşterilerimiz de soruyor. E, bu ailemizin o zamanki en küçük fertleri olan Lorin ve Neris vardı. E, ikisi de yeğenlerim. Onların isimlerinin birleşiminden oluşturdum.
Evet, yurt dışına çok sık gelip gittiğinizi ve hatta orada çoğunlukla birçok ülkede ticari anlamda faaliyet sürdürdüğünüzü söylediniz. Peki yurt dışında inşaat sektörü Türkiye'deki inşaat sektörüyle mukayese edilebilir mi?
E, tabii ki bizdeki sistem biraz farklı oraya göre. Aslında sistem aynı, e, yapım farklı diyelim biraz.
Evet.
E, orayla burayı kıyaslamıyoruz tabii ki. S-, orada yaşayan gurbetçilerimizin Türkiye'yi tercih etmelerinin sebebi Türkiye'ye olan özlemleri, ülke sevgi-, sevgisi. E, paraların ülkelerinde değerlendirilmesini istiyorlar. E, biz de ona vesile oluyoruz.
Evet, gurbetçiler şu an faiz sisteminden yararlanıyor, değil mi?
Tabii ki, e, çalıştığımız bankalarda da, e, gurbetçilerimize kredi çıkarabiliyoruz. İster konut olsun, dükkan olsun. E, o konuda bir sıkıntıları yok. Bizi aradıkları takdirde bankayla iletişimlerini sağlıyoruz.
Evet.
E, alabiliyorlar kredi.
Peki müşteri portföyünüz arazilere gidip oralarda faaliyetleri görüyorlar yakından. O koşulda yaptığınız hizmetler neler?
Oradaki hizmetimiz şöyle. Ben kendi adıma söyleyeyim. Çok uzaktan, yani merkeze uzaktan yerleri tercih etmiyorum müşterilerime.
Evet.
Yani En yakın alanlar, gelişime en açık olan alanlardır.
Evet.
Bugün yirmi kilometre, otuz kilometre sonraki yatırımlar, yani yatırımcımızın göreceği değil de hani torunun göreceği yatırımlar bunlar. Biz istiyoruz bize yatırım yapan, e, müşterimiz görsün bunu. E, en yakın alanlardan başlıyoruz yatırım yaptırmaya.
Evet, gayrimenkul sektörü zor gidişatı olan bir sektör. Biraz da güven gerektiriyor. Nasıl böyle güven sağlayabildiniz, bu kadar portföye sahip olabildiniz?
Tabii ki güven esaslı ama güvenden önce, e, bir öngörüye sahip olması lazım, e, gayrimenkul yatırım yaptıranın. E, biz de bu öngörüye sahibiz. Bugün ben sekiz yıl önce bir bölge belirledim kendime. O bölgede büyük bir patlama olacağını biliyordum. Bir büyük bir Big Bang oldu yani. Onun meyvesini biz geçen hafta aldık. Ben oradan yerleri başladığımda bugünkü satışlarının üçte bir fiyatına olan fiyatlarla aldım.
Evet.
Bugün oradan yatırım yaptırdığım müşteriler yüzde iki yüz, yüzde üç yüz kazanan müşterilerim var ve şu anda telefonlarım sus-, susmuyor.
Evet.
Yani bu olaya gelmek gerçekten büyük bir mutluluk. Yani işin maddi anlamını bırakın, gerçekten akşam kafanızı yastığa koyduğunuzda huzurla yatıyorsunuz.
Evet.
E, hani o noktaya gelmek çok önemli. E, biz öngörülerimizde yanılmadığımızı gördük bu sekiz yıl içerisinde. İnşallah bu şekilde de devam eder.
İnşallah. Peki e, kurumunuzda kaç tane çalışanınız var?
E, kurumumuzun hukuk departmanı var. E, muhasebe kısmı var. E, diğer alanda da ben varım. Satışlarda ve yer bulma konusunda.
Evet.
E, bu konuda zaten ikinci bir kişiyi almıyorum yanıma. Ben bu konuda oldukça titizim. Yani ben karar vereyim. Son noktayı ben koyayım olayı var bende.
Evet.
E, bu şekilde ilerliyoruz.
Peki ileri aşamalarda Lorner Gayrimenkul franchising olarak çalışacak mı yoksa şubeleşecek mi?
E, franchise olayını vermek istemiyoruz. Çünkü e, biz kendi yaptığımız işten sorumluluk duymak istiyoruz. E, bunun için hani başka yedek kuruluşlara gerek yok. E, onun dışında Lorner Gayrimenkul şu anda e, müteahhitleşme olayına giriyor. E, İnşallah önümüzdeki aylarda şu anda proje aşamasında otuz altı dairelik bir yere başlıyoruz. E, bu ilk göz ağrımız olacak ve çok özenerek, e, yapacağımız bir proje olacak. Yani bunu da ileriki zamanlarda müşterilerimiz görecek.
Evet. Evet. Peki neden Gölbaşı?
Neden Gölbaşı? Ben bin dokuz yüz seksen sekizden beri Gölbaşı'ndayım. E, Gölbaşı'nın artık, e, her sokağını, her taşını, her yerini çok iyi bilmekteyiz. Bir de Gölbaşı'nın nereye doğru gittiğini iyi biliyoruz.
Evet.
Gölbaşı gelişen bir ilçemiz. Burada iki tane devlet üniversitemiz var. E, yaklaşık üç tane özel üniversitemiz var. Aselsan kuruldu. E, Mercedes, Ford, bunun gibi fabrikalar buraya geldi. E, iki tane turistik gölümüz var.
E, Gölbaşı turizm açısından da büyük bir patlama yaşadı son zamanlarda. E, Gölbaşı gelişen bir ilçemiz. E, bu yüzden Gölbaşı'nda yatırım yaptırırken müşterilerimize karşı e, mahcup olmuyoruz. E, yıl ortalamasında yüzde yirmi, yüzde otuz e, kar garantisi veriyoruz. Şunu yapıyoruz. Müşterimiz bizden yatırımını yaptırdı. Bir dahaki sene yüzde otuz karla bize satmasını istiyoruz. Tabii hiçbiri satmıyor o karı gördükten sonra.
Evet.
E, bu şekilde ilerliyoruz.
Evet, peki gayrimenkulden inşaat müteahhitliğine dedik. Yatırım danışmanlığı, hukuk üzerine de faaliyet alanlarınız var. Son olarak izleyicilerime e, merak ediyorlar muhakkak. Yatırımcı, gurbetçi kardeşlerimize bizler aracılığıyla neler söylemek istersiniz?
E, burada Lorner Gayrimenkul'e güvenmelerini istiyorum. E, yaptığımız önceki işleri baz alarak bugün e, müşterilerimizin hangi anlamda ne kadar para kazandıklarını e, görmeleri lazım. E, Lorner Gayrimenkul güven esaslı giden bir firma. E, bizim müşterilerimizden istediğimiz bizim eski ilanlarımıza, iki bin on dörtteki ilanlarımıza baksınlar. Oradaki fiyat ile bugün iki bin yirmi yılı fiyatını kıyaslasınlar. Aradaki kazancı kendi gözleriyle görsünler. Bu şekilde, e, biz de onlara yardımcı olalım, vesile olalım. Unutmasınlar ki doğru yatırım onların geleceğidir. Bu şekilde geleceklerine bir vesile olursak ne mutlu bize.
Çok teşekkür ederiz Gökhan Bey. Çok güzel konulara değindiniz. Başarılarınız daim olur umarım.